Bir şey söyleyeyim mi? Vlog çekiyorum. Elif gibi konuşkan olacaksın.
Sesinden asıl anlayacağım ya.
Tam aldım. Abi videoya daha hoş geldin. <laughs> Anne sen açsana. Bugün annemle alışverişe gideceğiz.
Reklamımı yapma. <laughs>
Araba uzakta, arabayı almaya gideceğim. Arkadaşlar en son videomda da söylemiştim, ben vegan oldum. Bu üçüncü haftam. Annem de böyle şey e, poğaça falan yapıyor. İçine tabii ki doğal olarak peynir koyuyor. Çok zorlanıyormuş bana yemek yapmakta. Şimdi de bir tabak hazırladı da gösterip beni rezil etme diyor. Çünkü sadece salatalıkla zeytin var. Neyse bugün alışverişe gideceğiz annemle.
Duygu sömürüsü yapmayalım.
Duygu sömürüsü yapmayacakmışım. Bugünün bir özetini geçeyim. Annemle alışverişe gideceğiz. Ben sonra spora gideceğim. Sonra dükkana gideceğim. Saçımı boyatacağım. Anne ben bugün saçımı boyatacağım dedim mi sana? Bir tek şu önlerine.
Doğru.
Canım sıkıldı, depresyondayım.
Nasıl? Depresyondasın.
Hı hı.
Ben her gün depresyonda hiç saç boyamadım.
Ama senin beyazın yok.
Ha senin var.
Ha benim de yok, doğru. <laughs> Neyse.
Ben beyazla mutlu huzur. Nereye boyayacaksın ona göre?
Sarı.
Çok sarı. Çirkin Kalk kalk hadi tamam ya da çıkalım.
Ya sadece şu önünü.
Çünkü çoktan yok gider bir yere gelir dili ben yıkardım. O bir yerde bırakmıştır onu.
Evet arkadaşlar, burası tam olarak benim bölümüm. Anne şunları çantana koy bari. Ne bu? Bunun için bu güzele benziyor. Şunu da hepsinden bir deneyelim. Bak bunlardan falan hep karışık. Ama oradan alırım. Hemen deneyeceğim. Alayım mı vegan? Alacağım ben anne, sen de şunların hepsini bir denemek lazım ki.
Çok da
Bakalım hangisi. Hepsinin zaten beş altı tane var. Bu neden? X X, ha bu büyük diye. Humus biliyoruz. Yok humus gerek yok, humus. Şu çok güzel, bunu geçen aldım. Şunu bir denemek lazım. Bunu deneyelim. İşte grill'e gidersek şöyle bir şey alacağım. Neyse bunu da deneyeceğiz arkadaşlar. Ama buna vegetarish diyor, vegan demiyor. Çünkü aa, vegan burada. Bunu alabiliyorum. Bu neymiş? Hmm, başka ne var? Benim aldıklarım geçen vegandı. Vegetarish yazıyor. Neyse bunları bir alayım da sorarım. Anne vegan yazması gerek. Burada vegetarish yazıyor ama ben anlamadım. Şu vegan da. Şunu bir deneyeceğim ama...
Bura annemi sarmadı çünkü bazı büyük Spar'larda şey oluyor, böyle ev eşyaları falan oluyor. Annem bir şeyler bakacaktı. Şu an burası orası değilmiş. Biraz morali bozuldu. Çıkacağız o yüzden. Arkadaşlar bakın ne buldum. Şu an inanamıyorum. Çikolata, çünkü ben vegan hiç doğru düzgün bulamadım şimdiye kadar. Şaka mı bu? Neyse. Evet arkadaşlar, ben şu anlık benim alışveriş yaptım. Annem daha kendi alışverişini yapmadı. Aldım, spora gideceğim için kahvaltı yapmadım. Bunu bir haftadır yapıyorum.
Ama anneye hazırlattı tabak. Değil mi? Anneye tabak hazırlattı ama tabii ki yemedi.
Et yemediğim halde annemin kasaptan aldığımız tavuklarla etlerin hesabını bana kitlemesine kaç puan veriyorsunuz? Bence çok kral bir hareket. Cidden
Oo, yani bence de çok kral bir hareket yani.
liderimsin Hülya.
Böyle evlat olunmaz. <laughs> Yemedi şeyin alışverişi. Ama neymiş demek ki düşünceymiş. Öyle bir şey.
Bence çok hayırlı bir evladım yine her zamanki gibi.
Düşünceli insan.
Bir saniye mas.
İstiyor musun?
Evet, en son vlogda söylemiştim karpuz. Annem karpuz bulamamıştı, almış mı? Neyse arkadaşlar, ben Spar'dan alışverişimi yaptım. Sonra annem Türk bakkalına gidip bir et alışverişini yaptı. Et, sebze, meyve falan. Şimdi o üçüncü gittiğimiz yer sadece tavuk üzeri. Ay piliç mi öyle bir şey adı. Oradan tavuk alışverişimizi ekstra yaptık. Üçüncü durak orasıydı. Şu an dördüncü durak Lidl. Hayırlısı be gülüm diyorum. Ve Allah sabrını veriyor. Bizimkiler çok seviyor. Ben de gözlerin içine bakarım yerken. Ben bir kendim başarıyla yapayım. Onları da alıştıracağım da şu an değil. Şimdi alışverişimizi hayırlısıyla sona erdirdik. Annem beni batırana kadar. Spora geldim. Spordan sonra görüşürüz. Spordan çıktım. Fazla durmadım zaten. Yarım saat, bir saat durdum. Sonra bir solaryuma girdim on on beş dakikam. Sonra bir Bipa'ya gittim. Yüz maskesi falan aldım. Bir postanede işim vardı. Onu hallettim ve geldim. Ama hala kahvaltı yapmadım. Şu an saat yanlış hatırlamıyorsam üçe falan geliyor veya üçe geçiyor. Ee, hiçbir şey de atıştırmayacağım. Çünkü buluşacağım arkadaş ım, şikayetçi. Her sene bu tok gitmemden. O yüzden yemeyeceğim. Oğluşumu da göstereyim size. Bal küpümü de göstereyim size. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum?
Acil hazırlamam gerek. Çok geç kaldım. Ben hazırlanayım, biz sonra görüşelim. Şu dağınıklığa da bakmayın. Mıstık dağıttı her yeri. Buralar falan. Görüşürüz o zaman hazırlandıktan sonra. Hazırlandım. Şimdi arkadaşımla buluşacağım. Hiç o arada bir şey çekemedim. Mıstık evi cidden darma duman etmişti. Yani o kadar geç kaldım ki şu an anlatamam size. Bundan sonra devamını çeker miyim? Bu arada saçımı boyatacağım demiştim. Ona yetişemiyorum hiçbir şekilde. Zaten saat şu an altıyı geçiyor. yedide dükkan kapanıyor. Bu da bir iki saatlik bir işlem. Yetişemiyorum saçımı ama boyama konusunda biraz kararsız kaldım. Çünkü Aleyna beni ikna etti. Sanki boyamayacağım gibi bir şey. Ama boyayabilirim. Bilmiyorum şu an. Yarın belki boyarım ama bu vlogu sürdürmüyorum, sürdürmüyorum, sürdürmez miyim bilmiyorum. Ona göre kapanışı yaparım veya yapmam. Görüşürüz.
Grill'e geldik. Evet. Doğru duydunuz. <laughs> Grill'e geldik.
<laughs> Saatin kaç olduğunu da söyle.
Kaç ki?
sekiz vardı.
İş yapacağım.
Saat kaç?
Aa.
Yedi buçuk mu? Büşra'nın aldıklarını göstereyim böyle bana. Bitmedi. Bir de iki paket bundan kaç? Ben bundan aldım eve de daha denemedim hiç.
İki tane var. O yüzden dedim ya.
Aber ich glaube, das ist so groß.
Zehra da aynısını dedi.
Bir de bu.
No ya, was değil.
Ja, das geht. Schaut ureklig aus.
Yemedin mi hiç?
Aa, ben de aldım ama evde duruyor. Yemedim daha.
Al, cevapçıcı aldım size.
Bence de çok kötü gözüküyor ama.
Afiyet olsun.
Aa, sen yiyemiyordun değil mi? Unutmuşsun.
Kız şeylerin bir yıka da şu salatayı yap.
Can canımı. Zehra sen mükemmel bir detaysın. Bunun farkındasındır inşallah.
Ben de mükemmel bir şey.
<laughs> Evet sen de mükemmel bir detaysın.
Bir şey söyleyeceğim şimdi.
Arkadaşlar ben Büşra'nın tekrardan bana yaptığı kıyağı göstermek istiyorum yani.
Gamze mısır da aldı mı?
Arkadaş ediyorsa şu tipten bir sipariş verin. <laughs> Bak bak. Aber das schaut wirklich eklig aus. Bunu çok merak ediyorum. Das geht noch da bu çok kötü duruyor. Şurada bile çok kötü duruyor şahsen de.
İkisi de aynısı değil mi?
Ama bildiğim Bratwurst değil mi?
Ay ikisi şunla.
Sadece vegan.
Şunu diyorum. Şu iyi duruyor, bunların ikisi. Ya bakalım.
Bence
Hava kararıyor gençler.
Bence daha heyecanlı.
Aynen, daha güzel.
ben bu salatayı şimdi mi yapayım sonra mı?
Sabaha bırak onu sen.
Çeneni buldum. <laughs>
Gerek.
Bunun esprilerine ne olmuş? Ne olmuş yani?
Yani bilmiyorum ben. Su kabullenemiyor da sen nicht lustig ist.
Lan çekilsene oyun oynama.
Das war jetzt ein bisschen hart.
Wow.
<laughs> Kalbim cızıt etti. Das kann ich nicht, das ist vegetarisch, das ist nicht vegan. Es muss, das darf ich. Bu vegan.
Entschuldigung.
Egal Schatz, onu sen yersin.
Sen geçen bunu yedin ama biliyorsun değil mi?
Asla okumamışım o zaman. Ama üstünde kocaman yoğurt yazıyor. Ben onu nasıl görmemişim?
Tamam.
Neyse. Olur böyle kazalar. Daha üçüncü haftam. Maşallah maşallah.
Gayet güzel.
Vallahi güzel.
Yağlı mısır.
Aa, ama sıcak.
Yani sıcak ama gerçekten güzel.
Hmm, vallahi schmeckt gut.
Afiyet olsun.
Biz yaparız, güzel olmaz mı?
<laughs> Özgüven tavan yalnız.
<laughs>
Ben ama bunları istiyorum ya.
Yanmadı bayağı.
Ha, açabilir miyim şimdi?
Ben halayı kendi düğünümde öğrendim.
Vallahi.
Vallahi.
<laughs> Düğün o düğün. Akla düğüne geliyor.
Sen bizi mi çekiyorsun?
<laughs>
Omuzları biliyorum bak. Ama ayakları bilmiyorum.
İçeceğim mi?
Neyi yapamıyorum bir daha göstersene.
Tam o üç ayak kayıyor bende, olmuyor.
Aynen.
Ver Gamze çekeyim.
İki ayak oluyor bende. <laughs>
Ne?
Öğret.
Şu an şu an dur bir saniye.
Ne yapıyor?
Naz yapma.
Hayır bir saniye, ben de unuttum.
Gamze burayı da çeker misin?
Dur.
Işık tutar.
Vlog mu çekeceğim dedin sen?
Şu an benim de benim. Vlog başlattım da grilli e, çekmeyi unuttum.
Yok. Vallahi tazminat davası açarım.
Söndü mü?
Orayı bir hate.
Ben döverim.
Ansaygı yaparım sana.
Görüşürüz. <laughs>
Red Bull.
Yapılayım nerede? İçtikten sonra.
Frank ya. Böyle yapıyorum.
Gel ağzıma gir kamerayla gel. Aa.
Monsieur.
Red Bull.
Ayse.
<laughs> Çok iyi.
Kendini şeyden çıkarmak istiyor.
Yok gerçekten. Ben senden şüpheleniyorum Batu.
Piyasadan. Yazık, kazan verdim sana ya.
Batur.
Yazıklar olsun. <laughs> Bu muydu şeysi?
<laughs>
O kadar grill yaptım seninle.
Matlaşmış.
O kadar grill yaptım seni satmadım.
Işığını kaybetmiş.
Bence Selçuk yüzde yüz yani.
Bence de. Bir şey söyleyeyim mi?
Sen niye bizim üzerine atıyorsun?
Bence de Selçuk.
Bak.
Sağ.
Ne?
Ne? Ömer.
Ya ne oldu?
Ama niye ben bu